Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar dün evime iki tane koli yollanmıştı, hatırlıyorsunuz değil mi? Bunların içlerinden bazı şeyler çıkmıştı böyle. Ne bileyim, şu ayıcık falan çıkmıştı mesela, bunu yollayan kişi bana yardım etmişti. Ondan sonra yaşlı ninenin yolladığı bir tane de şey vardı, sihirli bebek vardı. O sihirli bebeği çöpe atacağımı söylemiştim. Ama sabah kalktığımda burada bulamadım. Şöyle bir tane arkadaşlar not bırakılmış, sadece o kadar. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Ve arkadaşlar evimizde alarm var ayrıca, kameralar var. Kameraları da inceledim ve hiçbir kayda ulaşamadım. Camlar, kapılar, her yer kapalı. Nasıl kayboldu bilmiyorum ama. Ama bebek sihirli bebekti, sadece o kadarını biliyorum. Neyse şimdi şu notu okuyacağım arkadaşlar. Bu notu kim yazdıysa o sihirli bebeği kaçıran da odur kesin. Bana uyuz olmuş çünkü. Demek diyor bebeği çöpe atacaktın diyor. Ha, arkadaşlar bebeği çöpe atacağımı nereden biliyor bu? İnanmıyorum. Acaba üzerinde kayıt cihazı falan mı vardı? Ne diyorsunuz ya? Sihirli bebekte kesin arkadaşlar kayıt cihazı falan vardı. Ya da kolilerde bir şey vardı acaba? Evet, ona çıktı koli bu ama. Bakıyorum. İçinde hiçbir şey yok. Evet. Neyse devam edeyim, bakayım ne diyecek. Ben onu kurtardım diyor. Bakalım diyor, sen Zeynep'i kurtarabilecek misin? Nasıl yani? Arkadaşlar aklıma kötü şeyler geliyor. Zeynep'i mi kaçıracak yoksa bu? Sen hemen bodrum katına gel diyor. Bodrum katı mı? Burada bodrum katı yok ki ya. Bodrum katı, bodrum katı. Düşünüyorum da şimdi arkadaşlar. Bodrum katı, hangi bodrum katına gideceğim ben ya? Aa, arkadaşlar. Tamam. Bizim eski evimizde bodrum katı vardı, hatırlıyorsunuz değil mi? Bir önceki evimizde. Niye oraya gel diyor ki? Seni diyor orada diyor çok sevdiğin Zeynep nasıl karşılayacak bakalım. Zeynep'i kaçırmış arkadaşlar bu. İnanmıyorum. Zeynep'i bodrum katına kilitlemiş herhalde bu. Tamam. Bodrum katlı olan sadece orası var arkadaşlar. Eski evimiz var. Şimdi eski evimize gideceğiz. Dikkatli olsan senin için iyi olur diyor. Sadece bir saatin kaldı diyor. İnanmıyorum. Hemen toparlanmam lazım. Arkadaşlar şimdi eski evimizin bodrum katına gidiyoruz. Bakalım orada bizi ne karşılayacak. Evet arkadaşlar, şimdi arabaya bindim. Eski evimize gidiyoruz bakalım. Zeynep'i kurtarabilecek miyiz orada? Evet arkadaşlar, şu an eski evimizin bodrum katındayız. Bakalım Zeynep gerçekten burada mı? Yoksa beni tuzağa düşürmek için bir yalan mı attı bana? Yağmur da kamera arkasında arkadaşlar, Yağmur'u da aldım.
Baba burada olduğuna emin misin annemin ya?
Eminim eminim kızım, gel gel.
Telefon da kapalı.
Telefon da kapalı arkadaşlar Zeynep'in bu arada. Gel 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 gel.
Ona ulaşamıyoruz da ya.
Evet. Arkadaşlar bakalım Zeynep nerede?
Yağmur gel. Dikkatli olalım yalnız, tamam mı?
Tamam.
Kaçıran kişi buralardadır kesin.
Tamam.
Evet gel. Gel gel gel. Aa! Arkadaşlar Zeynep'i gördüm. Zeynep!
Anne.
Yüksel!
Zeynep
Yüksel!
Anne.
aşkım. Bu da ne böyle?
Yüksel! Yüksel! Baksana başıma neler geldi Yüksel.
Aa! Dur bir dakika Zeynep.
Yüksel yaklaşma, onun gözleri var, bizi izliyor.
Nasıl gözleri var?
Görüyor yani o.
Yok kızım, bu oyuncak ya.
Hayır Yüksel görüyor, bana inan. Gerçekten.
Ne diyorsun Zeynep?
Evet Yüksel gel, başıma neler geldi Yüksel, çok korktum.
Dur bir dakika, buradaki notu okumak istiyorum.
Ay ya çıkalım.
Geleceğini biliyordum. Ha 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 ha. Çıkman için son 2 dakika. Aa!
Yüksel çabuk aç beni Yüksel.
Zeynep son 2 dakika diyor.
Yüksel çabuk. Anahtar orada bir yerde galiba, ona bıraktı Yüksel, onu benim başıma gözcü dikti.
Bir dakika.
Aa orada Yüksel, orada. Şurada.
Aa, arkadaşlar bakar mısınız? Tam şurasında bir göz var. Demek ki bizi görüyor.
Evet Yüksel, onu zaten benim başıma bekçi dikti.
O zaman yaşlı nine bizi görüyor şu an Zeynep.
Evet görüyor.
Sadece 2 dakika. Aa, anahtar buldum Zeynep.
Orada orada getir Yüksel.
Anahtarı da buldum. Dur bir dakika.
Çabuk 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 ya, çabuk çıkalım buradan.
Zeynep nasıl kaçırdı seni?
Ya Yüksel ablama gelmiştim. Bir dedim eski eve bir bakayım dedim, bir değişiklik var mı yok mu diye.
Tamam. Evet.
Odanın bir tanesine girdim. Kapının arkasından birden kafama birisi bir şey geçirdi. Bayıldım öyle ama sonra biraz hafif kendime geldiğimde merak ettim işte bir değişiklik var mı yok mu diye ya.
Ya eski eve niye gidiyorsun Zeynep ya? Gördün mü peki seni kaçıran kişiyi?
Görmedim ama sonradan seslerini duydum Yüksel. Yaşlı bir kadının sesiydi. Bir de ben burada böyle oturdum. Kaçayım dedim. Tamam ben ne bileyim bunun böyle benim başımda bekçi olduğunu. Bir kaçayım dedim.
İnanmıyorum.
Kapıdan yaşlı kadın bu hemen haber verdi. Yaşlı kadın geldi beni buldu buraya soktu. Çok korkunçtu Yüksel.
Arkadaşlar oyuncak bebeği anlıyorum şimdi. Demek ki bizdeyken yaşlı kadın bu göz kamerasından beni izliyordu. Yoksa çöpe atacağımı bilemezdi. Neyse bunu artık çöpe atmama da gerek kalmadı. Bodrum katı burada kalsın.
Yüksel çıkalım Yüksel ya.
Zeynep.
Yaşlı kadın gelir, çok korkunç Yüksel.
Sadece 2 dakikamız vardı. Zeynep hadi gidelim. Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk çabuk koş.
Yağmur hadi gel kızım.
Koş koş yavrum koş.
Baba hemen çıkalım. Son 2 dakika diyor.